Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. <clears throat> Arkadaşlar 6 kutum var Brawl Pass'te. Ablama sordum, o da aç dedi. Onun için açacağım.
Give me some sugar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar kutum var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi 10 elması ve 50 altını aldım. İlk ücretsizden mi başlayayım bu kutulara? Tamam.
Ve birinci kutuyu açtık.
Gelmedi. Şimdi bunu açacağım. Bundan da gelmedi. Arkadaşlar şimdi oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Öyle bir totem var. Tekrar girdim. Tekrar girdim arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Şimdi arkadaşlar burada sadece büyük kutumuz kaldı, 4 tane. Arkadaşlar ilk şunu açacağım. İnşallah çıkar. Çıkmadı arkadaşlar. 62 altın verdi. Bundan çıkmadı. Şimdi şunu açacağım arkadaşlar. Bundan 59 yazdı, 2 yazdı. Ya arkadaşlar 2 kutu kaldı. Şimdi bunu açacağım. Ya bundan çıktı mı? Çıkmadı. Son kutu kaldı. Bunu da açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aha çıktı sanki.
Hayır.
Çıkmadı arkadaşlar.
Yazdı ama yine de çıkmadı.
Şansımız yokmuş bugün.
Evet, bu kutudan hiçbir şey çıkmadı.
Evet. Arkadaşlar sonra 20'ye kadar biriktireceğim. Orada açacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.